Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde, Hz. Mehdi aleyhisselam ve cemaatinin yoğun bir karalama ve iftira kampanyasıyla mücadele etmek zorunda kalacaklarına işaret edilmiştir. Kur'an'da Allah'ın elçilerinin ve onlar gibi insanları din ahlakına uymaya davet eden salih kişilerin de tarih boyunca hep menfaatperestlik, delilik, kendini beğenmişlik, büyücülük gibi asılsız iftiralarla itham edildikleri haber verilmiştir. Kur'an ayetlerinde elçilerin karşılaştıkları bu durumu anlatan örneklerden bazıları şöyledir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Yazıklar olsun kullara ki onlara bir elçi gelmeye görsün, mutlaka onunla alay ederlerdi. İşte böyle. Onlardan öncekiler de bir elçi gelmeye versin, mutlaka büyücü ve cinlenmiş demişlerdir. Onlar bunu tarih boyunca birbirlerine vasiyet mi ettiler? Hayır. Onlar azgın ve taşkın bir kavimdirler. Onlar için öğüt alıp düşünmek nerede? Onlara açıklayan bir elçi gelmişti. Sonra ondan yüz çevirdiler ve dediler ki, bu öğretilmiştir, bir delidir. Toplumun önemli bir kesimi, tarih boyunca gönderilen tüm elçilere yapıldığı gibi, Hz. Mehdi aleyhisselam'ı da dinlerini dejenere etmek, sapkınlık, yalancılık ve daha birçok asılsız iftirayla suçlayacaklardır. Dönem ahir zaman olduğu için, insanların büyük kısmında hakim olan derin şüphecilik, güvensizlik, sabırsızlık ve sadakatsizlik, çoğu kimsenin bu iftiralara kulak vermelerine, samimi Müslümanlara itimat etmemelerine neden olacaktır. Ancak Allah tüm bunları Hz. Mehdi aleyhisselam'ın lehine dönüştürecek ve Hz. Mehdi aleyhisselam atılan iftiralardan temize çıkarak fikri mücadelesini daha da etkili hale getirecektir. Hz. Mehdi aleyhisselama yöneltilen her türlü sözlü ya da yazılı saldırı, halkın nazarında sözde Müslümanların itibarlarını zedelemek için ortaya atılacak her iftira ve karalama, Mehdi cemaatinin hayrına dönüşecektir.